Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Ali. Bugün sizlerle e, acı yeme yarışlı bir video izleyeceğiz arkadaşlar. Video çekeceğiz arkadaşlar. Yanımda e, Ömer Gaming'den Ömer var. Ama yüzünü göstermek istemediği için e, böyle bir şey taktı yüzüne. Arkadaşlar oyunumuz e, Dvadi e, kafa futbolu acı biber yarış e, acı biber cezalı olacak arkadaşlar. No, pul biber olacak daha doğrusu. <laughs> Hem de bayağı zehir gibi ya. Ben baktım önceden. Çok çok acı ya.
Ben de bir deneyeyim.
Bakma bakma sen.
Abi. <laughs> Dur bekle.
Arkadaşlar su içmek yok. Su içmek yok. Su içmek yok.
Çok sıcak.
Evet arkadaşlar yandı. Evet arkadaşlar.
Of.
Ee, ben şey ben Almanya olayım bari.
Aa. Abi beni de şey yap ya.
Ne?
Ay unuttum. Hayır hayır Türkiye Türkiye.
Portekiz. Ya Türkiye ben olayım.
<laughs> Tamam şey yap. Neydi lan Selçuk İnan aynen.
Selçuk İnan. Ben de Almanya olayım bari.
Yap kanka.
Ve ay ay Thomas Müller. Mesut Özil ya.
Bence de Mesut Özil. Ha, kafa olsun kafa olsun abi.
Şey kafaya yok abi ya. Şişe atıyorlar.
O zaman ikinci elde yapalım. Hazırlan hazırlanma oldu, olacak arkadaşlar.
Bayılıyorsun falan. Evet arkadaşlar başladık.
<laughs> Abi hala var.
Allahu Ekber.
Yenen mi yapsın yoksa gol yiyen mi?
Gol yiyen, hayır gol yiyen değil, yenen işte. Kaybeden acı biberi ağzına alıyor. Oy!
Yüzde yüz ben yapacağım.
<laughs> Yok oğlum ya, ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim abi. Çok yüzde yüz ya.
Ben yiyeceğim.
Abi ya vallahi ya. Abi biz denemelerde yaptık arkadaşlar.
Oy! bir sıfır.
İşte bak görüyorsunuz.
Hayır hayır arkadaşlar Ömer çok Allahu Ekber.
Ya abi bilerek yaptım bak bunu biliyorum.
Hayır hayır gerçekten bilerek yapmadım. Hayır ben havadan geldi zannettim bir anda. O acı biber de koktu bir anda, burnum falan yakıyor lan.
Abi benim maskem var, ben hiçbir şey koku alamıyorum.
Aha. Ee, pislik.
<laughs>
<laughs> Yüzünü göstermek istemeyen etkisiz eleman sıfır aldı. Ya atma onu, atma ya.
Abi attım attım.
Ya attı ya. Beraber arkadaşlar arkadaşlar ikimiz de yiyeceğiz.
Abi.
Oo doksana çaktı. Arkadaşlar beraber, hayır son gol yedim.
Abi abi.
<laughs>
Abi. Aa!
Evet arkadaşlar.
Hadi be. Hadi be.
Arkadaşlar son saniyede. Son saniyede.
Abi.
Son saniyede. Son saniyede artık arkadaşlar.
Ben yiyeyim şöyle. Alıyorum.
Ee, al al o, o ne o ne ya o ne sümük kadar. Al lan şuradan sen
Arkadaşlar bu yeterli değil mi ya?
<laughs> O çok küçük, al lan.
Ne alayım, ne kadar?
Al al. Oh tam. Arkadaşlar kırmızı kırmızı görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu kadar ya. Gidiyorum ben.
<laughs> Ye bakayım. <laughs> Su
Yanıyor. Ay çok kötü.
Arkadaşlar yüzünü göstermediği için orada ağzını açmıyor. Evet arkadaşlar yeniden bir maça başlıyoruz. İkinci maç Ömer'in yerinde olmak istemiyorum.
Abi yanıyor.
Hadi hadi be.
Aa.
Apple Gaming. Arkadaşlar kanalın adını Apple Gaming'di ilk videomda.
Ee,
Oha ne oldu lan? Onu çok kastı bende.
aynen.
Arkadaşlar biliyorsunuz e,
Öldüm. Gözümden yaş geldi ya.
bekle bekle şuradan bir çıkalım. E, arkadaşlar e, biliyorsunuz ilk videomda Apple Gaming diye etkiledim ama e, kanalın adı değişti arkadaşlar.
Ah.
E, artık e, Crafting Game Gamer oldu.
Çok kötü acıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar biz burada videoyu durduralım, bir sıkıntı oldu. Donuyor. İki saniye bekleyin arkadaşlar.
Ah. Evet arkadaşlar geri döndük.
Devam ediyoruz.
Benim acım da dindi.
Bakalım. Evet şimdi. <laughs> Ama arkadaşlar yemin ederim ki su içmedim. Vallahi billahi su içmedik. Yemin ediyorum bak. Yemin ediyorum vallahi.
Beni Türk yap ya.
Bay Türk benim ya bu sefer.
İyi tamam hadi.
Kim olacaksın?
Bilmem Alman yap işte Mesut Özil.
Evet arkadaşlar vallahi su içmedik bak. Ben
Abi kafa olsun abi gerçekten ya.
yok abi ya, bayıltıyor falan, çok kötü.
E abi çok eğlenceli oluyor ama. Dom, do Aa ne yaptın oğlum ya?
Ya abi harita kötü ya.
Neyse bir şey olmaz.
Hadi be. Abi işte bu kötü ya.
Uyuz oldu.
Senin tarafına bir de kötü gelmiş. <laughs> Şanssız, şanssızsın.
O kadar acı biber yedik.
Oo bir sıfır. İnşallah ki.
Abi ben çıkarmadım mı ben onu?
İnşallah o ya hadi be.
Yüzü açalım mı abi?
Ne? Oo çok dondu.
Dur dur geçer.
Kendi yüzünü mü? Kendi yüzünü aç.
Hayır hayır kendi yüzüm değil ya.
Kendi yüzünü açsana.
Sesi sesi. Hayır. <laughs>
Ya abi aç işte şu yüzünü. Herkes görsün senin artık yüzünü. Kendi kanalında da facecam. Oğlum bu ne ya? Çok dondu. üç bir hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bunu hallediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, inanılmaz bakalım video devam ediyor diye.
Play'e bas kanka. Tamam başla.
Evet arkadaşlar üç bir yenmiştim ama saymıyorum bunu. Oyun çok dondu.
Ya abi ya harita. Uyuz oldum.
Ya bir şey olmaz ya. Ya tamam hadi değiştireyim bekle.
Two player games. Tamam devam et.
Ya ben Burak Yılmaz olmasam ya.
Tamam abi sen istediğin.
Umut Bulut, Arda Turan var.
Abi haritayı değiştir bir de şu havayı kapa abi. Olunca kötü oluyor gerçekten.
Tamam.
Hala acı dinmedi arkadaşlar. Şimdi tekrar başladım. Of.
Su içmedik arkadaşlar. Yani öyle düşünenlerimiz olsa gerçekten içmedik. Sadece oyun çok donuyor diye e, RAM verdik bilgisayar Java'ya. Ya gir be.
Abi.
Hadi hadi be.
Abi.
Hadi be.
Abi ya.
Attım be golü.
Ay biraz yardım ya. O kadar acı biber yedim.
Yeah. <laughs> Sen ye.
Çok kötü.
Oy! Adam bir asmış bir golü bir asmış ya. İşte şimdi istemiyorum. Ben de acı biber yemek istemiyorum şimdi. Acıyla aram iyi, iyidir ama Allahu Akbar. Hayır.
Abi yalnız bu acayip acı ya.
Hayır. Ya abi ama ne yapabilirim? <laughs> Ne yapabilirim?
Abi. Video sil.
Ay.
<laughs> Şu anda Ömer'in istediği şey videoyu silip Allahu Akbar. Abi gol atma, gol atmanın sevincini yaşamak istiyorum ama acı biber. Hayır!
Hayır.
Hayır! sekiz saniye kaldı. Hemen bir gol atmalıyım. Hadi.
İbnelik olarak kendi tarafımda tutacağım.
<laughs> Ya.
Abi.
Ya of ya.
Acı biberi ye bakayım, acı biberi.
<laughs> Ne?
Aa, o ne oğlum, o ne? Ben de aldım.
Al al gol oldum bari.
<laughs> Dur dur, seyircinin önünde alalım. Al bakalım.
Evet, bismillah. Sen bunları nasıl aldın lan? Bu kadar aldın.
Al tamam, al onu. Al onu tamam. Ya bakayım. Ya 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 hadi hadi. Sonra da acısı geliyor.
<laughs>
<laughs> Öksürtüyor değil mi? <laughs>
Oğlum bunu değiştir. Ah. Ah.
Aha işte benim acımı anladın.
Ah. Oho. Oh.
Adam sinirden bana gol atıyor. Hayır.
Ah.
Ya abi ya of, hayvan gibi şey yaptınız ya.
Pul biber taneciklerini hızlı hızlı yutmaya çalışıyorum ama işe yaramıyor.
Bir de bazıları dişinde kalıyor ha, o da var.
Oh, zehir gibi. Oğlum zehir gibi. Oh, hayır. Onu bir daha yemek istemiyorum. Bundan dolayı bu golü atmalıyım. Bıktım. Bıktım. No.
Abi.
Abi.
Ya abi ya başlarım ya. Bir de maske kayıyor, o da var.
Oh, yanıyor.
Uyuz oldum.
Abi ya çıkar işte şunu ya. Maçın sonunda eğer kaybedersen bu maçın sonunda <laughs> dersin ki artık topu ayağa, topu ayakta tutma.
Abi ibnelik yapma. <laughs> Ya abi. Abi yine mi yiyeceğim ya? Duracağım ya. <laughs> Abi çok kötü ya.
Gel gel.
Ya abi ya. <laughs>
Seyircinin önünde alalım. Oo, hala yanıyorum.
Bu kadar arkadaşlar.
Acı var mı acı?
Bu kadar arkadaşlar.
<laughs> Uy. Ay yandı, yandı, kızı yandı. Aa, gözümden yaş geldi. Ağzıma öyle <laughs> fışkırtıyor.
Şu an maske yanıyor, siz görmüyorsunuz.
<laughs> Ya git ama. Arda Turan o direkte patladı. Arda vurdu. Arda <laughs> Sabri oldu.
Ya abi başlarım ama ya.
Beleş attı Arda. Arda Sabri olma. Arda Sabri olsaydı ne olurdu?
Abi göremiyorum maske yüzünden.
Ya çıkar işte.
Hayır.
Hadi be. Ya ulan Arda ne Sabri'ye döndün lan sen de. Hadi. Oha ya. Bu kadar olmaz. Hayvan gibi şey yapıyoruz ya. Oha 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 oha. Oyun. Abi bir gol atmalıyım. Atmasam bittim. Atmasam bittim. <laughs>
Hadi.
Yendim.
Allahu Akbar. Bari atalım bir tane. Attık mı attık? Attık.
Ay attı neyse ya.
Ama hiç yaranamadı.
<laughs> otuz iki.
Oh.
Al bakayım. Al. Oha çok küçük lan.
Sen çok mu fazla aldın lan?
Lan iki kere üç kere aldım lan.
Arkadaşlar üç kere. Yani gönül bu kadar alıyoruz ama var ya zehir gibi ya.
Lan.
Ya istemiyorum ya.
Abi ye şunu.
Bir Allah'a dokun.
Abi klavye döktü ya. Al işte.
Neyse bir şey olmaz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yemek istemiyorum.
Hadi ye artık. Al işte. <laughs> Yanıyor musun? Hisset.
<laughs> Oo.
Ah.
Oo.
Öldü ya. Oo, ne çaktım be.
Ya adam öldü ya. Acı var mı?
Bir daha yemek istemiyorum.
Ben de.
I am a pro. Oh.
Ya abi ya yok böyle bir şey ya. Hacker mısın sen ya?
I am a hacker man.
Oo, hacker mısın sen? Hadi lan.
Hı hı.
Ama o girecek ya. Bir gol atacağım lan sana. Ya.
Ben sana bir gol atacağım. Sen neyin kafasındasın? bir sıfır.
Bu şu anda acı biberi benim yememi kesinlikle garantiledi Ömer.
Ha. Ha.
Bir tane kendisine beleşten atarsa var.
Ha. Abi,
Yendim.
abi uyuz oldum. Abi uyuz oldum.
Evet arkadaşlar hala zamanım var, atabilirim.
Pıt.
Atarsam da mutlu olurum.
Pıt. Pıt. Oha.
Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Oh yeah.
Ya of ya, böyle şey yok ya. Arkadaşlar bundan sonra ah elime ezdim.
Ye bakayım, ye bakayım.
Oh.
<laughs> Abi ya.
<laughs> İki tane. Arkadaşlar e, bu e, son şimdi sonuncu turumuzda oynayacağız. Ben bunu yiyeyim bir. Sonuncu turda
Bitene kadar mı olsun acaba? <laughs>
sonuncu turdaki öyle mi yapsak?
Yok yok abi o kadar da değil ya. Öldürmeye mi çalışıyorsun adamı? <sighs>
Oh, oh, oh.
İçindeki futbol ruhunu.
Başım başım başım. Başım bir değişik oldu. Oo çok değişik. Bir de bakıyoruz hastanelik falan oldu.
<laughs> Abi ya.
<laughs> O bunda olmaz da. Allahu Ekber ya abi ya. Abi içim yandı lan.
Son, son olan var ya, son son bak sana söylüyorum.
Ne?
Son ee, son turda bence iki tane yerim.
Hayır hayır. Hemen öne geçtin, hemen öne geçtin.
Evet evet. <laughs>
Allahu Ekber hayır.
Bence güzel maç ya. Bayağı güzel. Abi! <laughs> Abi tam bir şerefsizsin ya.
<laughs> Arkadaşlar ben, ben gol atamadığım zaman genellikle böyle yaparım arkadaşlar.
Ben hiç öyle yapıyor muyum ya? Ben hiç öyle yapıyor muyum ya? Oyun kasıyor, oyun kasıyor abi. Abi.
Aslında bir şey yapamam.
Abi. Hayır benim kalem. Sana canım istedi.
Ya abi bana niye tekme atıyorsun ya?
<laughs>
Ya abi ya beleşçi ya. Ya hayır ya.
Abi hadi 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 altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ya işte bu kadar. Lan o kadar verdin ya. Az, al biraz daha, al biraz daha, al biraz daha. Al biraz daha, al biraz daha. Hadi hadi. Hadi al biraz daha.
Bu kadar aldım lan, böyle aldım.
Bir de al.
Yok.
Tamam az al, hadi az. Az. <laughs>
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Dur yorumumuzu da söyleyelim. Ay bence güzeldi ya.
Bence de güzeldi. Abi midem yanıyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ya abi ben söyleyeceğim, kanal benim.
Like <laughs>
Bir videomuzun bir, bir, neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
like unutmayın.
Like, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İyi günler.